İsmim Leyla Körköse, Özgecan Hanımlar Kültür Merkezi'nde kuaförlük bölümünde eğitim almaktayım. Çok güzel eğitimler aldım. İş isteyen hanımlar için gerçekten mükemmel bulunmaz bir fırsat.
Burada çocuklarımın çeyizlerini yaptım, örgülerimizi, bebek oyuncakları, ortamımız çok güzel, arkadaşlarla tanıştık. Yani bulunmaz bir imkan.
Ben Özgecan Kültür Merkezi'ne bir aydır geliyorum. Bilgisayar eğitimi alıyorum. Çok eğlenceli ve öğretici bir ortam.
Burada 6 aylık bir öğrenciyim. El sanatları kursuna geliyorum. Amigurumi bebekleri yapıyoruz. Dışarıda alınması maliyetli olan şeyleri biz kendi imkanlarımızla çocuklarımıza yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşımla bir aydır gitar kursuna geliyoruz. Dışarıda böyle konforlu, güzel bir ortam bulmak çok zor. Hem maddi hem manevi olarak.
Dışarıda parayla aldığımız şeyi biz ücretsiz olarak burada el emeğimizle, hocalarımızın imkanıyla bu ürünleri yapıyoruz.
Bir aydır resim kursuna geliyorum. Yani bu imkanları bulmak bazı yerlerde zor oluyor. Ücretsiz hem de güzel, sıcak bir aile ortamında gibiyim.
Hem kendimi geliştirmek için hem de yaz tatilimde boş kalmamak için bilgisayar öğrencisi olarak burada bulunmaktayım. Bu imkanları ücretsiz bir şekilde sunan Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ederim.
Bu imkanları sunan Şahinbey Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Başkanımızdan Allah razı olsun bize bu imkanları verdiği için.
Bize bu imkanı ücretsiz olarak sunan Şahinbey Belediye'mize çok teşekkürler.
Ev hanımlarına böyle bir imkan sağladığı için Mehmet Tahmazoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.